Ne demiş sorumuz? Yukarıdaki maksimum 180 kilogram taşıyabilen rafa ağırlıkları 92, 89, 91, 87 ve 88 kilogram olan çuvallardan iki tanesi yerleştirilecektir. Buna göre rafa yerleştirilen iki çuvalın rafın taşıma kapasitesini geçmeme olasılığı kaçtır? Şimdi 92, 89, 91, 87 ve 88. Burada ikili toplamalardan kaç tanesinde 180'i geçeriz, kaç tanesinde 180'i geçmeyiz ona bir bakalım. 180'i geçtiğimiz toplamlar nelerdir? 92 ile 89'un toplamı bu bir tanesi. 92 ile 91'in toplamı bu da ikincisi. Bunun dışındaki hiçbir toplama işleminde biz 180'i geçmeyiz. O zaman biz kaç tane ikili toplama işlemi yaptığımızı bulalım. Kaç tane ikili toplama işlemi yaptığımızı bulmak için ne yapıyoruz? 5'in ikilisini kullanıyoruz. 5 ayrı değerimiz var. Bunlardan kaç tane ikili toplama yapıyoruz onu buluyoruz. O da nedir? 5'in ikili kombinasyonu 5 faktöriyel bölü 5 eksi 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. O da neye eşittir? 10'a eşittir. Demek ki 10 farklı ikili toplama işlemi yapabiliyorum burada. Bu ikili toplama işleminden kaç tanesinde 180'i geçtik? 2 tanesinde geçtik değil mi? Kaç tanesinde geçmedik öyleyse? 8 tanesinde geçmemiş oluruz. O zaman 8 bölü 10'da neye eşit olur? 4 bölü 5'e eşit olur. Peki 4 bölü 5 hangi şıkkımız? Galiba cevabımız Adana.